Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'ın PKK'ya yaptığı feshetme çağrısına Kandil'in yanıtı için memnuniyet verici çağrıyı destekleyici ve tamamlayıcı özellikte, dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli yazılı açıklama yaptı. Açıklamada terörist başı Abdullah Öcalan'ın mektubu ve örgüt yönetiminin mektuba yanıtını değerlendirdi. Böylesi kaotik ortam ve şartlarda Türkiye için tarihi bir fırsat kapısı aralanmıştır diyen Bahçeli, nihayet yeni yüzyılda terörsüz Türkiye'nin seher vaktine gelinmiş ve bu suretle milli huzur ve sükunetin gün doğumuna ramak kalmıştır. İmralı'da kaleme alınan açıklama baştan sona değerli ve önemlidir ifadelerini kullandı. Açıklamasını terörle sonuç alınması ham bir hayaldir diyerek sürdüren Bahçeli, yapılan çağrının önemine dikkat çekti. Medyaya yuvalanmış bazı art niyetlilerin 27 Şubat çağrısını karalamaya, barış ve huzur adımlarını baltalamaya çalışmaları sinsi bir tertiptir. Terörsüz Türkiye özlemini sulandırmaya, ihtiyatlı iyimserlik ortamını bulandırmaya çaba harcayanlar, bilinmesini isterim ki bölücülüğün değirmenine su taşıyan, terörün kanlı saldırılarının devamından çıkar ikmali yapan taşeronlaşmış gayrimilli zihniyetlerdir ifadelerini kullandı. PKK'nın kendini feshedecek olmasından dolayı korkuya kapılanların istismar kaynağı kuruyacak, Türkiye yeni yüzyılın rotasında muhteşem bir uyanışa geçecektir, diyen Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, terörle mücadeleden de ödün verilmemesi asıldır. Devletin pazarlık yapmayacağını bilmeyecek kadar fikren, kalben, aklen ve vicdanen kurumuş ve kokuşmuş çevrelerin absürt hamaset tuzaklarına düşmeden Türk ve Türkiye yüzyılı el birliğiyle, güç birliğiyle tesis ve temin edilecektir ifadeleriyle açıklamasını sonlandırdı.